People versus Timothy Hawk, charged with resisting entering, destruction of private property, criminal trespassing with intent.
Sazan T V ekranlarında Hitman Absolution'a hoş geldiniz arkadaşlar.
Mister Hawk is no stranger to this court.
Ortalamalar iki bin, iki bin dünya, iki bin yedi yüz Türkiye, iki bin yirmi sekiz.
The defendant is pleading not guilty by reason of extraordinary circumstances. The prosecutor has petitioned Your Honor to dismiss that defense on the basis of video evidence that establishes defendant's guilt.
Niye bu kadar düşük ortalamalar? Bu bölümde Hitman pek puan vermiyor herhalde. Neyse, buraları geçen bölümde görmüştünüz zaten.
Absolutely.
Morning. How are you, sir?
The state has the floor.
Şu kafasında garip huni mi o, ne o?
It's the U N. They're using the gnomes to enslave us. I'm not mad.
Ben deli
I'm interested
Order!
değilim diyen deli.
in freedom.
The state has the floor, Mister Hawk. You are not the state.
Ee, onun duruşması görülüyor şu anda.
You will have your chance to spout foolishness at the appropriate time.
Bizim şu karşıki kapıdan geçmemiz lazım.
State?
Ama buradan içeri adım, adımımızı atamıyoruz.
Your Honor, the state has videotaped evidence of the defendant caught in the act of most of the charges on this docket.
Yani ya e, şu mübaşir diyor bunlar ama bunlar polis gibi, yani güvenlik görevlileri.
We repeat our belief that the defendant is not mentally competent and ought to be removed immediately for comprehensive psychiatric evaluation.
Ya bunların kılığına gireceğiz. Avukatın kılığına giremeyiz herhalde çünkü onun tipi bilmiyorum, belki de girilebiliyordur onun kılığına.
But as Your Honor <laughs> has already dismissed that request, we will continue to make our case.
Ya bu suçlunun kılığına gireceğiz ya e, başka da kimse yok gibi de yargıç var, hakim var, işte onun kılığına girebiliriz.
I've seen the documents. It's all in black and white, in English, French, Chinese, and Tex-Mex. Destroy the gnomes before it's too late.
Şu eleman da burada görevli herhalde.
The U N won't stop until they can control all our brains.
Onun kılığına da belki girilebiliyordur.
Simmer down, Mister Hawk. You're charged with the destruction of sixty-seven garden gnomes at Baldwin's Garden.
Geçen bölümün sonunda ben denedim bayağı e, güvenlik mübaşir kılığına girerek içeri girmeyi denedim.
Baldwin's U N mine?
Ha, şunların da kılığına girilebiliyordur herhalde ama
Um, excuse me.
e, olmuyor, çok sıkıntılı.
Can I help you? Is, is there something that you need from me? I don't get it.
Hello, sir. And the gnomes have eyes.
Ne yapsak ne yapsak hiçbir fikrim yok.
Those are the cameras. They have ears. Those are the microphones.
E, buradan da sessizce girmek lazım.
They transmit and send signals to the towers, the, the relays, to the, the satellites.
Öyle e, silahımızı çıkartıp çatır çatır adam öldüremeyiz burada.
They, they have infrared cerebral wave monitors inside that can do They make you move.
Bunun konuşmaları niye altyazısı yok şu anda?
They make you think something you wouldn't normally think.
Hmm, neyse.
Oil bounces the waves. I'm the only sane one.
Şurada bir üst kat var. Buraya herkes girebiliyor mu? Girdim. Şu anda herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Kitap. Tamam, güzel kitap okuruz. Ama burada bir şey de yokmuş. Havalandırma havalandırma var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Çık. Niye girdiysek?
Good to see you. What's up?
Burada kütüphane var. Burada da kütüphane var. Hmm. Hım hım hım. Şurası ne?
Ne? O da kon Court room.
Know what I why I had to do the things I did.
Buraya girebiliyor muyuz? Ha, girebiliyoruz. Tamam, burası üst kat.
Motive is not exculpatory in cases such as yours, Mister Hawk.
Evet, tamam.
I strongly dislike my brother.
Burada kimse yok mu?
I happen to know he's a drunken gambling ass.
Aa.
That does not mean my plan to smash his house.
Ne yaptık?
You see? You see? That's the power of the U N.
Engelleme.
Order! Mister Hawk, I am doing everything in my power to assure you a fair trial.
Ha, televizyonu bozduk aşağıdaki.
I am no fan of the U N and believe your ideas deserve consideration, but you need to be
Ha. Ha, bu eleman. Yoktu, şimdi geldi.
I, I need to pee.
Çişim geldi mi?
Well, we have technical problems and an incontinent defender.
Oo. Bir dakika, tamam.
Oh, okay.
Bir dakika, çişim geldi diyor. Ha, bu olayı anladım. Hızlı koşarsam benden şüphelenirler mi? Geçen bölümde çünkü tırmalarken burada iki tane tuvalet var. Bayanlar, erkekler. Şu bayanlar, bu erkekler. Buraya gireyim. Tuvalete gelecek büyük ihtimalle o herif. Kimse var mı ya? Sular akıyor da. Neyse. Acaba gelir mi? Burada beklesek o herifin kılığına girmemiz ne kadar doğru olur bilmiyorum ama. Çünkü şey o. Hı. Yargılanıyor, suçlu. Aha, biri geldi. Kim geldi? Aa, harbi geldi. İçeride de başka kimse yok. Ay, kaçmaya çalışıyor. Vay hadi. Öldürmeyelim bunu ya, yazık. Deli. Kılık değiştir.
I'm counting to ten, Mister Hawk.
Oo, ona, ona kadar sayma. Dur, geliyorum. Kafamızdaki ne ya?
Bathroom break, Mister Hawk, not a vacation.
Tamam tamam, geldim.
Wrap things up.
Geldim geldim.
Keep your hands where I can see them. We're going back to the courtroom. You will not speak to anyone or stop for any reason along the way.
Adliye sarayına geri dönüyoruz. Hiç kimseyle konuşmayacak, yoldayken ne sebep olursa olsun
Your Honor is not a patient man.
Token Arcus Woods and fucking burned it.
durmayacaksın. <laughs> Çok komik lan.
You can't prove that. Maybe someone stole it from me.
Tipimiz, tipimiz harbi.
Some, you know, fucking maniac.
<laughs> Lan kamera şey, mouse dön.
Could have been anyone. Could have been, uh,
Allah Allah.
could have been his honor.
Bu oyunda nedense mouse arada takılıyor.
Glad to have you back. Take your place at the desk and let's wrap this thing up.
Buraya mı geri dönüyorum?
A judge is given considerable latitude in sentencing cases such as this.
Evet.
Context is taken seriously.
Deli olduğumuza mı karar verildi? İçeri mi atacaklar bizi?
All my years upon the bench, I don't believe I've ever sentenced a man to much more than the minimum sentence for the crimes of which this court has found you guilty.
Ben geçen bölüm o kadar uğraştım uğraştım. Böyle bir şey miymiş yani?
In your case, however, I'm availing myself of the opportunity to hand down the maximum penalty.
Büyük ihtimalle böyle geçilmiyordur ya. Bak, yani vardır bunun bir daha <laughs> mantıklı bir yolu.
Two years confinement in a state penitentiary, minus time served, and a fine of ten thousand dollars.
on bin dolar para cezası.
Confinement to be served at Rapid City Minimum Unit.
Tutukluluk süresi
Done. Someone make the necessary arrangements and get this convict into a keep.
düşülmeyecek. Dava kapanmıştır.
You heard his honor. Get a move on. Let's go.
Yürü bakalım gidelim.
Court will now take a forty-five minute recess.
Şimdi tutuklu hücrelerine ulaşılabilir. Aa, iyi güzel. Kartı bulmamıza bile gerek kalmadı. Bizim için kapıyı açacaklar. Açın lan kapıyı. Cezaevine girmek istiyorum. İçeride yatmak istiyorum. Açın kapıyı. Suçum neyse çekerim. Yalnız kafamızdaki ne ya? Alüminyum folyo mu? Tencere böyle şey, makarna süzgecinin dibine alüminyum folyo ile bir şeyler yapılmış gibi böyle saçma sapan. Kapıyı açabiliyor muyuz biz? Ha, açabiliyoruz. Hapis kuşu. Başarım kazanıldı. Allah'ım ya.
Huh? You again.
Gene sen. Ha, daha önce de gelmişiz.
You know what, dumbass? I give up. When will you ever learn?
Artık pes et, pes ettim. Ne zaman öğreneceksin?
Follow me.
Beni takip et. Tamam gel, takip edeceğim seni.
No, I should just give you your own goddamn key.
Bizim ama gitmemiz gereken yer neresi ki aslında acaba?
That's what I should do. Well, I heard the judge finally gave you a real sentence.
Sağlam bir hüküm ver.
I've been telling you about this, you dumbass.
Hmm, bir dakika. Burası neresi?
One day you're just gonna cross the line.
Ben onunla gelmeyip de. Allah. Ha, gir. Allah. Gördüler mi beni acaba?
Trying to write you this letter for fourteen years. Today is my last chance.
Buraya mı girmem gerekiyordu acaba?
This afternoon, I will make
Gizlice
Hey, Chloe is
my
bak.
your favorite cop.
mistakes with my life.
Uh, we definitely got a situation out here.
Çık.
Doesn't look good. Go check it out.
Kimse yok herhalde burada.
I'll check back.
As you know, if you've read the papers, my life is mercenary and all the pain it caused.
Burada bir kapı var.
Most of it is true.
Ben doğru kapıya mı geldim? Oha. Ballı adamım ha. Yalnız bir saniye. Ha.
Now, don't be too rough on him now, boys. Hey, dumbass. Sheriff Skirky says hi!
Oha.
You can't do that!
Birini orada dövüyorlar.
You know my
Kontrol. Yardıma ihtiyacı var. Ha.
Okay, okay, easy there. I think you got the message.
Yardım ederiz o zaman.
Hey, hey, just change clothes. It's him!
E niye olmadı? Ha, oldu. Oldu. Rica ederim, ne demek. Yalnız bu be- bedenleri, cesetleri saklayamam. Kusura bakmasınlar.
Madem yardıma ihtiyacı... Ama niye puan düştü? Oo. Buraya girelim bari de. Şimdi bu eleman az önce buradan bu tarafa sola doğru geçen eleman şimdi sağa doğru tekrar geçer muhtemelen. Sağ tarafta da bir tane beyaz bir kişi görünüyor ama o muhtemelen az önce kurtardığımız mahkum. Solumuzdaki kişi sabit duruyor. Aa, salağım ben ya. Vallahi salağım ben. Ben bunların niye kıyafetimi buradan değiştirmedim ki? Oo süper. Tamam, şimdi kimse beni kimse beni yakalayamaz. Oraya ne neyi inceliyor? Orada herhalde elektrik kaçağı mı var? Ne tarafa gideceğiz? Tam şu içeri gireceğiz aslında.
It's Burgundy. What?
Hmm, kitapla tornavidayı değiştirelim.
I mean, he told me that some of the stuff he says is a theory. I gotta admit, they, they strike a chord. Stranger things have happened, my friend, you know?
Aha şu.
Stranger than the U N using garden gnomes to control our minds? No more. Well, there's the fact that uh, ordinary matter only makes up four percent of the universe.
Hop. Vallahi girdim içeri.
You remember tape decks? He's in disguise!
Of.
Hey, I'll knock you down again, big boy. Come on!
We're going in. Come on, I'll get out. Well, something weird's going on around here.
Aa, kanıt.
Yeah, I'm just gonna check the area out. All right, over.
Gören oldu mu? Olmadı.
Police officers to me! Anyone involved in this better give it up! Now!
Ben de gireyim.
Hey, what's going on? Anything wrong?
Sarı olmuş etraftakiler.
Hey, we checked everywhere around here.
O tekrar beyaz olur mu acaba?
Uh, it's some kind of animal or something. Let's get back.
Yalnız hemen yani etraf bizim kıyafetimizi giyenlerle dolu olduğu için hemen birilerinin dikkatini çekiyoruz. Şu anda temiz. Şey yapmamamız lazım. Sezgi puanımız var Allah'tan da. Neyse, tornavidayı saklayalım. Hemen önümüzde biri var. Ah ya.
How do you do, sir? Seriously? Think I'd fall for that? Oh yeah. Freeze right where you are. Fuckers in disguise!
Oo ya, bu olmadı işte ya. Anında görüyorlar ama ya. Bu niye böyle? Yani sezgi kullanmama bile fırsat vermiyorlar. Kayıt noktasından başla dersem nereden başlatır acaba? Çok mu geriden başlatır? Deneyeceğim.
Oo, çok geriden başlattı.
Now, don't be too rough on him now, boys. Hey, dumbass. Sheriff Skirky says hi! Hey, you can't do that! I know my rights!
Hayır.
Now you know my left!
Don't fall for that shit. It's still him. He's just another target.
Güzel.
God bless you, sir.
Hemen kılık değiştir.
Inside the office,
Yalnız şey.
the safe code is
Ee,
twenty zero five six eight.
Sheriff Skurky? I, I know, but, but I, I, I'm sorry, Sheriff. It, it can wait.
hop.
Duh. What's the verdict? Visionary?
Hop, tamam.
Crackpot.
Aynı yere.
You remember tape decks? Exactly the same.
Ups.
Just think of
Burada içeride biri vardı ve çıkmıştı değil mi?
put it in by pressing the button that says open.
Arkası mı dönük onun?
Now press play.
Come on, man! Tear this city boy a new one! Yeah, yeah, that's right! Show him some of that local hospitality!
Aha. Vallahi kimse kimseye görünmedik. Başardık. Güzel oldu. Bu sefer daha güzel oldu ve daha kolay oldu. Buradan hemen ineyim mi acaba ya? Aşağısı dolu.
You know, I mean,
Görürler mi beni? Niye şey çıkmıyor? İn. Ha, çıkıyormuş. Oo. Ha. Lan. Yukarı gidecekmişim zaten. Ceset bulundu. O kötü oldu tabii. Burada kimse yok mu? Ha, şey mi yapacağım? Kilidi ateş edeceğim. Tamam.
Vay. Burası değil ki benim girmem gereken yer ama ya. Ha, beyzbol sopası, evet tabii daha mantıklı. Gelen giden yok. Benim esas açmam gereken kapı buydu. Heh, burada kaydeder misin? Buraya girmesine girdik de çıkmaya nasıl çıkacağız acaba? O elektrik. Ne ya?
Oh! Yeah! There you go. Ho, ho, ho! Down for the count. How about a little extra just to make sure you're cooked real good?
Vay hadi. Vay hadi.
Yeah, Dexter. Yeah, no problemo. Yeah, just some bald fuck. Told you I'm a professional. <laughs> Yeah, he's sleeping like a baby.
Hay Allah'ım ya, kızı kurtarmaya geldik. Kendimiz yakalandık. Hay Allah'ım. Puanlar düşük, normal mi acaba? Uzman dedi ama. Devam et. Devam et.
Ha! Good morning, sunshine. <laughs>
Yine tabii her zamanki gibi bölüm sonunda yine üstümüzde kendi kıyafetimiz
Morning, Mister Dexter.
Morning to you.
var. Sana da günaydın.
Well, well, well. Where's my boy?
Oğlum nerede? Biz onu serbest bıraktık. Eğer sana geri dönmediyse onun embesilliği.
Where's my boy, you son of a bitch? Okay. You wanna play tough? You got it, asshole. See that little girl over there everybody's so fond of?
Herkesin bayıldığı derken
Well, my scientists tell me that this is what revs her up.
kendi adına konuş.
Look at her now. Weak as a little kitten, huh?
Of.
Mister Dexter, fuck off!
İyiydi bu, iyiydi evet. Of yalnız. Ellerimizin bağlı olduğunu.
What the fuck kind of place you running here, Clive?
Hell, that ain't mine.
Bu nasıl bir el?
Jesus Christ, you sick fuck!
That's Missus Cooper's.
You killed my boy, didn't you?
Look, man, just tell him what he wants to know. Accidents happen in this jail all the time.
Hey, Mister Dexter, come on. You go on about your business. I'll take care of this guy. Let's go.
Adam bayağı sinirli.
I ain't let you down.
Yet, have I?
Bu adamın iki oğlu vardı.
Go on.
Birini öldürdük. Birini...
Yeah, it's gonna be you and me now.
Yok, üç tane mi oğlu vardı? Üç tane oğlu vardı. Ya bir tanesini serbest bıraktık. Sakat olanı topa, topal mıydı? Opera ve balyoz operasyonu. Hmm. Space serbest kal. Hemen. Space'e basınca nasıl serbest kaldı bu bu kadar kolay? Ya buna da bir, bir şey yaptırsalardı keşke. Yok işte sandalyeyi düşür. Ters, yani sandalyeyle sağa sola yapıp tahta sandalye kırılsaydı da öyle serbest kalsaydık falan. Niye gizlen seçeneği çıktı? Hiç kimsede hareketlilik yok. Yani çok saçma böyle bir adamı burada şimdi gizleneceğiz herhalde. Yine mouse kendi kendine hareketler yaptı ama Allah'tan elimde hiçbir şey yok. Biri geliyor.
God damn it. It's typical. Just typical. I'm on it!
Kılığımızı bir değiştirelim. Bunu da nereye atabiliriz? Atabileceğimiz bir yer yok mu? Yok. Neyse buraya bırakacağız. Şu silahı da alalım. Şimdilik elimizde durmasın ama. Bu tarafta ne var? Metal boru. Bunu da alalım. Bir kişi arkası dönük.
Yeah, yeah, we, we'll do. Thought I was just a sergeant. You look very happy. Probably had a session, if you know what I mean, right? <laughs> Anyway, I left the pistolas for you to pick up at the front desk. Oh, yeah. Yeah, they are beauts. Actually, uh, I'm thinking of using them for my son's birthday. Ah, yeah. Ten years old. <laughs> Yeah, I tell
Kamera açısı yüzünden. Bunu atabileceğim bir yer var mı? Var. Gel bebişim. Bunun şapkası var ya. Bunun kıl-, kılığını alayım, kıyafetini. Bayağı bir dayak yemiştik. Sağlığımızı da iyileştirelim. Oh güzel. Şimdi şu yere düşen dökülen bir şey yok mu? Şu silah. Şunlar. Bunlar, onlar, bunlar, şunlar. Neyse. Belli ki şuradan geçeceğiz. Ha, orada da bir yerler var. Şurada otomatik kaydı bir etkinleştireyim. Uuu.
Every year, Merle. Every year at the Hope Fair, we have to haul your drunken ass in.
Doğum günü var galiba. Neyse, ben burada bölümü sonlandırayım arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm şuradan gireceğiz. Yani oraya, oradan da girebiliriz ama muhtemelen orada doğum günü doğum günü varsa pasta da vardır. Zehir mihir falan konu-, konuyordur. Şu anda uyduruyorum ama belki de yoktur bunların hiçbiri. E, oradan da bir şeyler yapabiliriz bilmiyorum ama e, şimdilik şurası daha mantıklı geliyor bana, bu havalandırma deliği. Önümüzdeki bölüm buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın arkadaşlar.